Gittim. Dediler ki hani teli takmadan önce sana 70 tane dolgu yapmamız lazım. Dedim okey. İşte. Sonra böyle bir tane adam, tatlı da bir insandı. İşte o benim dolgularımla ilgilendi falan. Başladı böyle. Yapıyor ediyor. Sonra dolgular bitti. Bittikten sonra bir tanesinde çok ağrı kaldı dişlerimin, tamam mı? Diğerleri çok iyi. Ama bir tanesi ağır ağrıyor. Akşam yemek yiyorum, böyle ağrıdan öleceğim, delirmek üzereyim ağrıdan falan. Lan diyorum, bu niye bu kadar ağrıyor? Abi ertesi gün ben ağlayacaktım yani gece ağrıdan. Ertesi gün gittim geri. Adam baktı böyle, aa dedi. Dedim ne oldu? Irmak dedi, biz delmişiz, doldurmayı unutmuşuz ya.
Oha.
Ben delik dişle yemek mi yedim kral? He. Unutmuşuz doldurmayı. Tüh.
<laughs>
Anla ki kral dedim.
Olaya bak.
<laughs> Ama anla ki. <laughs> Yani tüh ya. Adı da dolgu halbuki yani. Doldurmalı bir şey. Oradan hatırlasaydın abi, oradan yola çıksaydın <laughs> ama yani.
Anne şey gibi oldu.
<laughs>
<laughs> Yaprak sarmanın içinde pirinç yok amına koyayım.
Evet. Ya da pirinç var sadece, sarma yok. Anladın mı? Hani sarmamış ama sarma. Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Benim ilk dişçi anım çok kötüydü ya. Ben hayatımda ilk defa dişçiye gideceğim.
Harbi mi?
Çok gerildim ama yani. Küçüğüm. Ve